Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesinde Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programındaki kayıp olan Şükür Türkan Erdem'i bulmak için buraya geldik. Ve burada yapılan çalışmalarda çok çeşitli şok olacağınız şeyler bulundu. Polislerimiz, askerlerimiz şu anda burada çok dikkatli şekilde arama yapıyor. Çünkü biliyorsunuz Şükür Türkan 10 yıldır ortalarda yoktu ve kayıptı. Ve bunu da biliyorsunuz dün babası, yani cuma günkü programda babası karakola teslim edildi. Daha sonra da annesi Fatma Erdem çapraz sorguya tutularak bütün her şeyi ifade etmişti. Bütün her şey ortaya çıktı ve Didem Arslan gözyaşlarını tutamadı. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. En kısa zamanda size tekrardan bilgi vereceğiz.